Ve bu oyunda çoğu zaman kaybedilir.
Yiğit. Yiğit. Şu odanın haline bak. Dua et de torunum sağlıklı doğsun. Eğer bebeğe bir şey olursa seni affetmem.
Anne, beni suçlayınca rahatlıyorsun, her şey yoluna giriyor değil mi?
Kimi suçlayacağım? Şu hizmetçiden uzak kalamadı.
O hizmetçiyi siz soktunuz bu eve.
Densiz. Bir de üste çıkıyorsun, öyle mi? Şu halimize bak. Oğlumun metresi evimde hizmetçi. Bize bu ahlaksızlığı sen yaptırdın.
Yapmasaydın ben senden yardım falan istemedim.
Aha. Herkese rezil olsaydık, öyle mi? Oğlum büyüdüğü zaman bana dua edeceksin.
Anne kendini kahraman ilan etmeye çalışma. Sen olmasaydın da ben bir yolunu bulurdum. Nasıl olsa annemin oğluyum.
Pens ver. Sakin ol, sakin ol gene sakin ol. Sakin kızım. Ikın sen, ıkın, ıkın.
Kendine geliyor bebek.
Ne işin var senin burada? Ayak altında dolanma demedim mi? İn aşağıya.
Kasma kendini, kasma.
Ikın, ıkın, ıkın, ıkın. Ikın geliyor, sakin.
Kızım ben sana kaç kere söyleyeceğim benim parfümlerimi sıkmayacaksın diye.
Nedenmiş o? Aynı çukurdan geldiğimize göre kokumuz da aynı olabilir bence.
Haddini bil.
Bilmesem ne olur? Hatırlatayım. Tüm bunları annem sayesinde sahip oldun.
Hmm. E ben de onun için katlanıyorum ya sana zaten.
Şu birkaç fıs parfümün lafını ederek mi? Unutma. Eğer annem o gün cebine harçlığı koymasaydı ne o dizi çekimine giderdin ne de yapımcıyı kafalayıp bu evin hanımı olurdun.
Tamam ablacığım. Seni de yollayalım seçmelere. Bak neyse ben karşılayacağım. <laughs> Bakayım kimse senin o suratına bakacak mı?
Yakında gideceğim zaten, merak etme. Ama biri beni seçsin diye değil. Ben kendi seçtiğim yere gideceğim.
Aha. Kolay da öyle gitmek. İşin bitmeden nereye?
Bugün yarım gün çalışıyorum. Ne çabuk unuttun.
Bu ambulans niye gelmiş buraya?
Yiğit Bey'in karısı doğuruyor herhalde. Hadi ben kaçtım.